Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle Hayat Bilgisi dersinin meslekler konusunu öğrenmeye çalışacağız. E, küçük bir tekrar niteliğinde düşünebilirsiniz bunu. E, bu arada hala e, uzaktan eğitim e, devam ediyor. Evlerden derslerimizi takip ediyoruz. Umarız en kısa sürede okullarımıza, sıralarımıza dönüş yaparız arkadaşlar. Büyük bir heyecanla o günün geleceğini ya da gelmesini bekliyoruz arkadaşlar ve geleceğini de inanıyoruz. İnşallah tez zamanda gelir. Şimdi arkadaşlar konumuz meslekler. Hepinizin, yani bizim de vardı küçükken aynı şekilde büyüyünce ne olacaksın diye sorarlardı. Mesela bizler de size sorsak, büyüdüğünde hangi mesleği yapmak istersin? Sevgili küçüğüm, sevgili arkadaşım, büyüdüğünde hangi meslekle ilgilenmek veya mutlu olabileceğini düşündüğün meslek nedir? Biz size soralım. Lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdi meslek arkadaşlar bir insanın hayatını devam ettirebilmesi için gerekli olan şeylerden bir tanesidir. Çünkü neden? Mesleğiniz sayesinde belki para kazanacaksınız, oradan ekmek yiyeceksiniz ve o kazandığınız parayla hayatınızı kuracaksınız. Evleneceksiniz, işte kendinize böyle güzel eşyalar alacaksınız, evler, arabalar alacaksınız belki. Bu sebeple bir meslek edinmemiz gerekiyor. İlla hocam doktor, öğretmen mi olayım? Hayır arkadaşlar, el işleri de olabilir. Ee, işte zanaat diyoruz mesela bunlara. Terzilik, marangozluk, boyacılık, böyle değişik değişik işler de olabilir. Sadece doktor, mühendis, öğretmen gibi düşünmeyin. Çok çeşitli meslek dalları vardır. Meslek seçiminde arkadaşlar o mesleğin bizim için uygun olup olmadığına kesinlikle ve kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor. Neden? Şimdi mesela seçtik ama büyüdük diyelim tabii ki, okullarımızı okuduk, üniversite falan bitti. Mesleği seçtik veya gittik artık o meslek sahibi olduk, diplomamı aldım. Ama yaptığım işten memnun değilim, mutsuzum, sevmiyorum işimi, sıkıldım. Bir iki sene yaptım, sıkıldım. E ne yapacağım? Tekrar baştan okul okuyamam ki. Bir daha üniversiteye gidip e, yani başka bir meslekle alakalı bölüm okuyamayacağıma göre baştan arkadaşlar, özellikle şu çağlarda, işte ilkokul olabilir, ortaokul olabilir, bu çağlarda hiç acele etmeyin. Büyükleriniz size sorduğunda benden size tavsiye, gerçekten aklınızda net bir şey yoksa hiçbir şey söylemeyin. Bilmiyorum deyin mesela. Şu an için aklımda bir şey yok. Çünkü büyüdükçe siz hani ortaokul, liseye geçtikçe bu şekillenecek. Benim bazı bir iki tane öğrencim vardı mesela, ona sorduğumda büyüdüğünde ne olacaksın diye. Hocam şu an bilmiyorum gerçekten, e, her sene aklımdaki meslekler, yapacağım işler değişiyor demişti. Verdiği cevap o kadar hoşuma gitmişti ki. Gerçekten öyle. Yani bugün sevdiğimizi yarın sevmeyebiliriz. Bugün hoşumuza giden yarın hoşumuza gitmeyebilir. Bu sebeple meslek seçiminde hiç aceleci davranmayın. E, zaten büyüdükçe şekillenecek bir şey olduğu için kendi kişiliğinize uygun meslek ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Bu sebeple ne yapmamız gerekiyor? Sevdiğiniz bir işi yapın arkadaşlar. Sevdiğiniz bir işi yapın. Peki bir de ne olacak arkadaşlar? Yeteneğine uygun bir iş seçmelisin. Yani o işten anlamıyorsan mesela ne diyelim? Ee, işte el işlerinden anlamıyorsan mesela terzilik senin için zor olabilir. Marangozluk zor olabilir. Ya da çocukları, öğrencileri sevmiyorsan öğretmenlik senin için biraz zor olabilir. Çocuk sesi mesela bence çok güzeldir. Çok hoşuma gider benim. Ama bazıları da mesela çok sevmez, rahatsız olurlar. O zaman işte o kişilerin e, çocuk sesinden böyle bağırış çağrıştan rahatsız oluyorsa yani öğretmen olmayabilir o. Başka bir şey olabilir. E, ya da e, hastalıklarla ya da araştırmak istiyor. E, işte mesela kan görmekten rahatsız olanlar var mesela. E, bunların yine aynı şekilde doktor olması da biraz sıkıntılı olabilir arkadaşlar. Yani elbette zor bir meslek doktorluk, işte kan görecek, işte ameliyatlar olacak vesaire, böyle değişik farklı şeyler var. Orada uyguladığı yöntemler var. Bunları göze alarak mesleğini seçmesi gerekiyor. Bu da işte bizim yeteneklerimizle alakalıdır. Evet, yeteneklerimize ya da yeteneklerine uygun olan bir işi seçmen senin için son derece önemlidir. E, kendine ve çevrene de aynı zamanda seçtin diyelim, tamam mesleğini e, yapıyorsun. Kendine ve çevrene de zaman kalması lazım. Yani senin komple bütün zamanını alacak şekilde meşgul edecekse o meslek e, senin için yine uygun bir meslek olmuyor maalesef. Kendine ve çevrene de zaman ayırabileceğin bir mesleği ya da işi yapman son derece önemli. Peki biraz mesleklerden bahsedelim. Neler var mesela? Hangi meslek neyle ilgileniyor? İşte az önce bahsettik, doktor değil mi mesela? Hastaları ne yapar? Doktorlar tedavi ederler. Ama bu tedavi sürecinde sadece ilaç yazdım, gönderdim, e, yani e, ilaçla tedavi ettim değil, ameliyat olabiliyor. Bazen e, kemiklerimizle, kaslarımızla alakalı rahatsızlıklar olabiliyor. Fizik tedavi dediğimiz, e, onların uzmanları vardır yine. Sağlığımızla alakalı bize doğru hareketleri yaptırırlar mesela. Kaslarımızın, kemiklerimizin düzenli bir şekilde çalışması için bize e, bazı yöntemler, egzersizler verebilirler. Doktorlar arkadaşlar sağlık kuruluşlarında çalışır. Mesela nerelerde? Hastanelerde, işte sağlık ocaklarında, sağlık ocakları olabilir. Böyle değişik değişik farklı farklı yerlerde, iş yerlerinde de olabiliyor. Bir tane iş yeri hekimi bulunması gerekiyor. Orada yine sabit doktorlar olabiliyor diyoruz. Çok güzel böyle beyaz önlükleri vardır. Bir de şu boyunlarına astıkları bir alet vardı. Bakalım bu da bizim bugünlük gülümseten sorumuz olsun. Bu aletin ismi nedir? Bilenler yorumlara yazsın bakalım. Diğer mesleğimiz arkadaşlar, görüyorsunuz bakın. Hortum tutuyor elinde, böyle işte elbisesi kırmızı gibi, işte başlığı falan var. Bu elbise arkadaşlar koruyucu bir elbise. Neye karşı? Alevlere karşı. Evet, alevlere karşı koruyucu bir elbisedir. Çıkan yangınlara Müdahale eder bu kişiler. Bunlar kimlerdir? İtfaiyecidir. İtfaiyeci diyelim. E, kimler itfaiyeci olmak çok merak e, olmak ister? Çok merak ediyoruz. E, yani ben de küçükken mesela düşündüğüm mesleklerden bir tanesiydi. E, yani böyle sürekli yangın çıkmıyor tabii ki. Belki hani siz e, bu e, itfaiyecilerin bulunduğu merkezlere gitseniz mesela haftada bir tane belki yangın çıkıyordur. Oraya gidiyor. Diğer günlerde işte eğitimleri oluyor. Bir yangına karşı nasıl müdahale edilir? Onlarla alakalı eğitimler alıyorlar. Ateşe karşı dayanıklı koruyucu kıyafet giyiyorlar ki e, yani bazen evin içerisinde çıkan yangına bile dalıyorlar ki orada mesela e, yaralılar olabilir. Onları kurtarma adına özel kıyafetlerin e, giyilmesi son derece önemli. Yanmıyor. Kolay kolay yanmıyor. Elbette yanar ama kolay kolay yanmıyor. Yüksek sıcaklıklara dayanıklı diyebiliriz arkadaşlar. Ve diğer mesleklerimizden bir tanesi de öğretmenlik. Çok güzel bir meslektir. E, şu an bizim yaptığımız gibi e, çok da memnunuz, mutluyuz. Öğrencileri de sevdiğimiz için arkadaşlar. E, yani iyi ki de seçmişiz, yapıyoruz diyoruz çoğu zaman. Eğitim amacıyla arkadaşlar ne yapar? E, okullarda görev yapar. Okullarda diyelim. Ya da kurs merkezleri olabilir. Değişik değişik farklı farklı eğitim kurumları var. Buralarda görev e, yapıyor diyoruz. Öğrencileriyle ilgilenir. Onların e, işte derslerine yardımcı olur. Onları belki ahlaki olarak yönlendirebilir. Öğretmen çok önemlidir arkadaşlar. Bazen ailede hani anne babadan sonra gelen kişi kimdir? Çoğu zaman belki bunu hani sorsanız çevrenize öğretmen diyecektir. Bazen anne babaların yaptıramadığını öğretmenler bile yaptırıyor. Bunu bize çoğu velimiz de söylemiştir. Hocam biz söylüyoruz söylüyoruz yapmıyor ama siz bir kere söylediniz hemen yaptı diyen mesela çok velimiz olmuştu. E, buradan da onlara selam gönderiyoruz. Şimdi arkadaşlar başka çiftçiler sebze meyve üretirler. Bizler için markete gidiyoruz değil mi? Markete gittiğimizde istediğimiz gibi sebze ve meyvelerimizi alabiliyoruz. Bunları işte alabilmemizi sağlayan kimdir? Çiftçiler. Topraklarına bunları ekiyorlar, yetiştiriyor, büyütüyor, sonra satıyor. Şoför araba kullanıyor, araç kullanıyor. Bu sadece bizim bildiğimiz hani araba gibi düşünmeyin bunu. Otobüs olabilir, otobüs olabilir, kamyon şoförü olabilir. Böyle değişik değişik farklı farklı karayollarında giden araçları kullanan kişiler olmuş olacak. Başka araçları kullananlar mesela gemiyi kullanan, değil mi? Bu da bir meslektir. Kaptan vardır. İşte uçağı kullanan mesela pilot vardır. Bunlar da yine zorlu mesleklerdendir. Yani çoğu zaman ailelerinden ayrı kalabiliyorlar. Sefere çıkıyorlar çünkü. Terziler vardır. Elbise dikerler ya da elbiseleri onarabilirler. Elbise diker. Aşçılar yemek yaparlar.
Yemek yaparlar. Ben de severim mesela. Yemek e, yapmayı severim ama çok elimden gelmez. Ama yine de yemek yapmayı severim. E, dedik ve bir durdur çözle devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sizin e, keyif aldığınız, yorumlarda da belirttiğiniz, e, hocam lütfen daha fazla olsun dediğiniz bir format, yeni bir format. E, umarız sizler de beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, durdurup çözebilirsiniz. E, sonrasında da cevabımızı kontrol ederiz birlikte. Diyor ki mesela burada bir yüzlük, hayvanları muayene ve tedavi ederim demiş. Evet, yaptığı işle ilgili bilgi veren yukarıdaki kişinin mesleği hangisidir? Bakın, hayvanları muayene ediyor, tedavi ediyor. Bu kişi arkadaşlar polis midir? Hemen düşünelim. Polis neyi sağlıyordu? Emniyeti sağlıyordu değil mi? Emniyet, işte asayiş diyoruz mesela. Güvenlik. Bunları sağlayan e, kişiler polis olarak adlandırılıyor. Mühendis arkadaşlar çizim yaparak mesela çizim, hesaplama, hesaplama yaparak ne yapıyor? Makine tasarlayabilir. Makine tasarlayabilir. Mikine yazdım. Hemen düzeltelim. Makine tasarlayabilir. İşte ev inşa edebilir. Ev inşası. Ee, yani giysi mesela tekstil mühendisleri var. Giysileri tasarlayabilir. Fabrikalarda kullanılan robotları, araçları falan tasarlayabilir. Çok değişik, geniş bir alandır mühendislik. Çünkü çevre mühendisliği var. Elektrik mühendisliği var. Evet, az önce e, aklıma gelmemişti. Elektrik de yazalım buraya. Evlerimizde kullandığımız bu elektrik hatlarının şemasını çiziyor mesela. Elektrik şeması çiziyor. Elektrik mühendisi, bilgisayar mühendisi, işte endüstri mühendisi, makine mühendisi, inşaat mühendisi, çok farklı mühendislik dalları vardır. Ee, bizim aradığımız ne olacak? Hayvanları muayene ve tedavi eden tabii ki veterinerdir arkadaşlar. Veterinerler hayvanlarla ilgilenir. Mesela hayvanları sevmiyorsa bir insan veteriner olması çok zor. Yani veteriner olduktan sonra çok zorlanabilir. Bir hayvan getirdiler, hadi bakalım buna bak tedavi et dediklerinde belki elini bile süremeyecek, korkacak sevmediği için. E ne olacak? O zaman o işi yapamaz arkadaşlar. Bu açıdan e, mesleğimizi seçerken dikkat etmemiz gerekenler son derece önemli. Burada bakın bahsetmiştik. Sevdiğin bir işi yap, yeteneklerine uygun olsun, kendine ve çevrene zaman ayıracak bir iş olsun dedik arkadaşlar. Ve evet, selamlar Osman Gazi İlköğretim Okulu öğrencileri ve selamlar Yavuz Selim İlköğretim Okulu öğrencileri. Ee, arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.